Miras paylaşımını geciktirmek sakıncalı mıdır?
Evet. Şimdi miras paylaşımı malumunuz. Mirasa biz fıkıhta cebri milk diyoruz. Yani siz herhangi bir ihtiyarınız, tercihiniz falan olmadan mesela alışverişte gidiyorsunuz, para veriyorsunuz, mülkiyetinize bir şey geçiriyorsunuz, ona sahip olmuş oluyorsunuz. Bu ihtiyari bir şey. Ama miras böyle değil. Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun direkt pay sahiplerine vermiş olduğu, ölen kişinin direkt ölmesiyle birlikte pay sahibine geçirmiş olduğu bir sahipliliktir, bir haktır o. Cebridir, zorunludur. Herhangi bir kimse o hakkı men edemez. Hani ayeti cellede estaizu yusikumullahu. Allah size vasiyet ediyor. Ya'murukumullah. Yani Allah size emrediyor bunu. Farzdır bunu yapmak. Fi evladikum. Çocuklarınızla alakalı. Lizzekeri mislu hazzil unseyeyn diye devam eden takribi olarak da bir, bir buçuk sayfa kadar miras ayeti var Kur'an-ı Kerim'de. Bu olduğu için ölen kişinin ölmesiyle direkt Allah Teala'nın hak tayin etmiş olduğu kişilere sahiplenme, yani mülkiyet hakkı doğmuş oluyor. Şimdi biz onu geciktirdiğimiz zaman da bir kişinin hakkını vermediğimiz zaman adam belki onunla bir şey yapacaktı. Veyahut da ne bileyim başka bir tasarrufta bulunacaktı. Veyahut Allah Teala'nın vermiş olduğu şeyi biz beşeri planda taksim yapmakta geciktirmiş oluyoruz. Bu vebal sahibi olmak demektir. Onun için bugün miras meselesinde çok dikkat edilmesi lazım. Yani vefat eden kişi hemen vefat eder etmez orada başkasının hakkı söz konusu olduğundan dolayı hemen hakkını verme adına miras paylaşımında acele etmek gerekiyor. Aksi takdirde vebale girmiş oluruz.
Allah razı olsun hocam.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.